Sorunuz olursa dediğim gibi cevaplarız. Problem değil ama e, tekrar yapacağız.
Videodan sonra.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz zarf ve belirteçti. Dünkü dersimize ne işledik? Zamir ve sıfatı işledik. Zarfların sıfatlardan farkı, sıfatlar isimlerden önce gelerek onları niteliyor ya da belirtiyordu. Zarflar ise fiil ya da fiilimsileri belirtir. Ancak bazı zarflar vardır. Miktar zarfı gibi sıfatı ve zarfı da derecelendirebilir, belirtebilir. Yine zaman zarfı yüklem isim olsa bile yüklemi belirtebiliyordu. Örnek vermiştik. Yarın çok işimiz var. Ne zaman var? Yarın. Ne olmuş? Zaman zarfı olmuş. Demek ki zarflar genel anlamda fiili ya da fiilimsi belirtir. Ama zaman zarfı yüklem isim olsa bile belirtebiliyor. Yine miktar zarfı sıfatı da belirtebilir demiştik. Örneğin çok güzel araba aldı cümlesinde güzel sıfattır. Nasıl araba? Güzel araba. Ne kadar güzel? Çok güzel. Çok miktar zarfıdır. Yer yön zarflarının şöyle bir özelliği vardı. Yer yön zarfları ek almaz demiştik. Çekim eki almaz. Aldığı zaman isim olur. Örneğin araba ileri gitti cümlesinde gitmek fiil, nereye gitti? İleri, ileri kelimesi ek almadığı için yer yön zarfı. Ama araba ileriye gitti dediğimizde ne oluyordu? İsim oluyordu. Yine fiillere sorulan ya da fiilimsilere sorulan sorular neydi? Soru zarfı idi. İsimlere sorulan sorular nedir? Sıfat. Soru sıfatı. Yine ne vardı? Soru zamiri vardı. İsimlerin yerini tutuyor ve ek alıyor. Bazen çekim eki alabiliyorlar. Diğer zarf, e, soru kelimeleri ek almaz ama soru zamiri çekim eki alabilir demiştik. Bir de mi vardır. Mi soru edatıdır. Genelde Ö S Y M soru sıfatı, soru zarfı gibi soruları çok soruyor. Şimdi örnek olarak burada birkaç örnek vermiştik. Etkileyici konuşmasıyla dinleyiciyi etkiledi. Konuşması nedir arkadaşlar? Fiilimsidir. Mame ekini almıştık. İsim fiildir. Nasıl konuşması? Etkileyici. Etkileyici kelimesi fiilimsinin durumunu belirtmiştir. Durum zarfıdır.
Diğer örnekte akşam bize misafir geldi örneğinde gelmek fiildir. Ne zaman geldi misafir bize? Akşam. Akşam kelimesi fiilin zamanını belirtmiştir. Zaman zarfıdır. Miktar zarflarına örnek vermiştik. Çok uyudu. Uyudu fiildir. Ne kadar uyudu? Çok. Fiilin miktarını belirtmiştir. Miktar zarfıdır. Fazla çalışıp sınavı kazandı. Burada çalışıp ıp ip eki almış. Nedir? Zarf fiildir. Yani fiilimsidir. Ne kadar çalışıp? Fazla. Fiilimsinin miktarını belirtmiştir. Miktar zarfıdır. Diğer örneği az önce de vermiştik. Çok güzel araba aldı cümlesinde. Araba isimdir. Nasıl araba? Güzel araba. Güzel niteleme sıfatıdır. Peki bu güzelliği, güzelliğin derecesi var mı? Ne kadar güzel? Çok güzel. Çok kelimesi miktar zarfıdır. Demiştik ki miktar belirten kelimeler sadece isimden önce gelip onu belirtemez. Belirttikleri zaman ne olur? Sıfat olur. Belirtisiz sıfat olur. Örneğin güzel olmasaydı burada çok araba aldı deseydik ne olurdu? Sıfat olurdu. Belirtisiz sıfat olurdu. Diğer örneğe bakalım. Daha güzel oynuyor. Oynamak fiildir. Nasıl oynuyor? Güzel. Güzel fiilin durumunu belirtmiştir. Durum zarfıdır. Peki bu güzelin derecesi var mı? Ne kadar güzel oynuyor? Daha. Daha da miktar zarfıdır. Miktar zarflarını kendi içinde gruplandırabiliriz demiştik. Birincisi üstünlük zarfı. Daha ile yapılır. Daha üstünlük belirtir. Daha güzel, daha iyi gibi. En üstünlük zarfı endir. En kelimesini gördüğünüz zaman mutlaka zarf deyin. En üstünlük zarfıdır. En güzel, en iyi, en çalışkan, yani en, en üstte olan anlamına gelir. Ya da en altta, en zayıf gibi. Bunun dışında aşırılık zarfları var. Çok, epeyce, hatta biraz kelimesi bile aşırılığa giriyor demiştik. Çünkü e, üstünlük zarfı dahadır. En üstünlük zarfı endir. Bir de eşitlik zarflarımız var bizim. Bunlar da miktar zarflarının içinde. Ne ile yapılıyordu eşitlik zarfları? Gibi, kadar edatlarıyla yapılıyordu. Senin gibi çalışkan öğrenci. Senin kadar çalışkan öğrenci. Ne kadar çalışkan? Senin gibi ya da senin kadar. Eşitlik yapıyor. Bu da miktar zarfıdır aslında. Ama gibi edatıyla ya da kadar edatıyla kurulmuştur. Evet. Ee, bugünkü dersimiz bu kadar. Zaten özetleme yapmıştık. Daha önce de anlatmıştık. Teşekkür ederiz.